Evet, yukarıya doğru devam. Gaz verebilirsin. Önün boşsa biraz gazı fazla verip de e, seri hareket edebilirsin. Şimdi biz sol şeritteydik ya, mecburen sağ sinyalimizi verip sa- e, sağa geçeceğiz, aynamızı kontrol edip gaz vererek. Gaz verirsen geçersin. Şu an geçemezsin. Evet, araç çok yaklaştı. Şimdi gaz verebiliriz ve geçeriz. Güzel. Buradan devam edeceğiz. Çünkü uzun süre sol şeridi kullanamayız. Biz mecburen e, kullanmak zorunda kaldıysak evet kullanabiliriz. Ama uzun süre kullanmamalıyız. Çünkü sol şerit hız ve sollama şerididir. Bizim yerimiz yavaş gidenlerin, acemilerin yeri sağ şerittir. Minibüsün, otobüsün sağ şerittir. <coughs> Düz devam ediyoruz. Kaymamalısın. Aracın burnuna değil, mümkün olduğunca en uzak noktaya bak. Aracın ortasıyla orta kısmından doğru bak, bak ve aracın ortasıyla yolun ortasını birleştirmeye çalış. En uzak noktaya ve geniş bak. Yani her şeyi görebilmelisin, geniş bakarsan da görürsün zaten. Evet, ileriye doğru ışıklardan düz devam edeceğiz. Sarı yandı. Yavaşça durduk. Evet, güzel. Tekrar ışık yeşile döndüğünde freni bırakıp gaz vereceğiz ufak ufak. Bekliyoruz. Ayağımız frende. Evet, yandı. Bırak freni. Evet, gaz verebilirsin. Güzel, devam edelim. Ufak ufak devam. Şimdi mesela karşıda e, kırmızı ışık yanıyor ileride. Biz onu gördüysek son gazla gitmemize gerek yok. Zaten gittiğimizde duracağız. Yani trafiği mantığa çevirip ufak ufak gideriz. Durmamak için gerekirse tabii ki duracağız. Durmamak için biz gidene kadar yeşil yanarsa direkt devam edeceğiz. Yok yanmazsa duracağız mecburen. Evet, yandı. Devam edelim. Güzel. Gaz ver lütfen. Ufak ufak gaz ver. Sola sinyalini ver. Araç sağa park ettiği için biz de bu siyah araçtan sonra hemen gaz ver şimdi. Arkasına, çok aşırı değil. Arkasına takılalım. Düz devam edelim. Evet, sinyalini kapatabilirsin. İşin bittikten sonra açmak kadar kapatmak da bir görevdir. Sinyalini mutlaka kapatmalısın. Kırmızı ışık yanıyor yine. Ufak ufak frene dokunabiliriz. Evet, güzel. Aferin sana. Evet. Güzel. Işık yanarsa yine devam edeceğiz. Ön, ışık yanar yanmaz önündekinin şu kırmızı görünen lambalar var ya, fren lambası. Onlar söner sönmez freni bıraktı, gaza geçti demektir. Sen de freni bırakabilirsin. Çünkü o araç hareket edecektir o esnada. Sen de hareket için hamle yapabilirsin.
Evet, bırak freni, devam. Onlar gitmeye başladı. Biz de devam ediyoruz. Hayır, hayır geçme çünkü sağda geçmeye niyetlendiğinde sağdan gitmeliyiz. Evet, ama geçmeye niyetlendiğinde sağda park eden araçlar var mı diye kontrol etmelisin. Düz devam ediyoruz. Gaz ver şimdi. Evet, devam. Gazı biraz fazla verebilirsin çünkü eee, sağ şerit dolu. Mecburen soldan gidiyoruz ve çok da yavaş gidemeyiz. Evet, güzel. Sola kayma çok. Sola kaymamalıyız. Evet, güzel. Düz devam. Evet, devam et. Güzel, gaz verebilirsin. Önün boş. Mümkün olduğunca şeridinden de çıkmamaya çalış. Önüne bir engel çıkarsa ilk yapman gereken şey ayağını gazdan çekmektir. Bu yetmezse sonrasında hafif hafif e, frene de dokunabilirsin. Evet, tekrar şimdi gaz ver. Evet, güzel. Şimdi buradan sağa doğru kıvrılacağız. Yolun sadece, hayır sinyal vermene gerek yok. Yolun sadece kıvrımına uyacaksın bak. Yol döndükçe direksiyonunu şöyle yavaş yavaş çevireceksin. Yavaş yavaş. Evet, güzel. Devam ediyoruz. Yol düzeldi mi? Hemen direksiyonumuzu biz de düzelttik. Evet, devam. Ama kırmızı ışık yanacak. Yavaşça frene dokunmaya başla. Dokun, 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 dokun. Ve güzel. Zamanında durdun. Işık yanınca biz de devam edeceğiz. Çok sessizsin. Uyguluyorum. <laughs> Uyguluyorum. Evet, devam. Sen de bıraktın freni. Ufak ufak gaza dokun. Otomatik araçta öyle freni bırakır bırakmaz hele önünde bir engel varsa hemen gaza dokunmamalısın. Önce aracın kendiliğinden kalkmasını sağlayıp sonra ufaktan dokunabilirsin. Ee, tekrar sola sinyalini ver. Bu araçlardan sonra biz sola doğru gireceğiz. Evet, devam. Gaza dokun ufak ufak. Evet, devam. Dokun gaza, dokun gaza. Çok da yavaş olmamalıyız. Evet, yol sola doğru kıvrılıyor. Biz sola doğru devam edeceğiz. Sağdan değil. Güzel. Evet, devam. Gaz verebilirsin. Devam, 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 devam. Güzel. Yavaş yavaş çevir. Direksiyonunu yavaş yavaş çevir. Tekrar yettiyse hafif açıyoruz. Tekrar gerekti, tekrar çeviriyoruz. Ufak ufak gaz veriyoruz. Kaymadan. Şimdi geçeceksen sinyalini verip orta şeride öyle geçmelisin. Tabii ki yolun müsaitse.
Evet, düz devam. Güzel. Devam. Kayma, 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 kayma. Çok direksiyonu da avucun içinde çıkma, sıkmamaya çalış. Mümkün olduğunca e, gevşek tut, yumuşak tut yani sıkmadan. Evet, sol şeride yerleş ufak ufak. Güzel. İlerideki kavşaktan, bu ışıklardan tamamen sola U dönüşü yapacağız. Geldiğimiz yoldan geriye doğru gideceğiz. Evet, yavaş yavaş frene dokuna dokuna gidiyoruz. Evet, dokunduk frene. Bir daha dokunuyoruz. Son anda tam dokunup duruyoruz. Şu an mesela son noktaya kadar ufak ufak dokunuyorduk hızımızı kesmek için. Son noktada durmak için. Şimdi freni bırak, az daha ilerlesin. Ee, yaya geçtikten sonra, yaya geçmeden değil. Evet, devam. Freni bırak, az daha ilerlesin. Evet, güzel. Evet, tekrar freni bırak. Bırak freni. Hı. Ufak ufak devam et. Yol döndükçe sen de direksiyonunu çevirmemelisin. Çevirmelisin. Evet, devam. Yavaş yavaş. Ara ara, ara gazı gibi ver. Sürekli gaz vermek zorunda değilsin. Ara gazı gibi dokunacaksın. Evet, açıyoruz. Güzel. Tekrar çeviriyoruz. Evet, güzel. Duruyoruz. Kırmızı ışık. Bu yolun sonunda biraz Kaynarca devam edelim. Kaynarca'da e, ulaştığımızda biraz kavşak dönüşü çalışalım. Olur mu? Kavşakları çünkü tam şey yapamıyoruz. E, kavrayamıyoruz. Evet, devam. Evet, devam. Yolun kıvrımına uymaya çalış. Yol döndükçe sen de hafif hafif direksiyonunu çevir ve frene dokunup duruyoruz. Çünkü kırmızı ışık. Güzel. Son anda fark ettik ama ışık yanarsa gideceğiz. Evet, bıraktım freni. Güzel, gaza geçtin. Devam. Evet, gazı biraz fazla verebilirsin bir tık. Güzel. Devam. Gaz verebilirsin. Şeridinden çıkmamaya özen göster. Şunun için de direksiyonu böyle sabit tut. Tamam, mümkün olduğunca çok sağa sola şey yapmamaya, çevirmemeye çalış. Yol döndüğünce, döndüğünde sadece yolun kıvrımına uymaya çalış. Evet, devam ediyoruz. Taksici yolcu indiriyor. Onunla bir işimiz yok. Devam. Evet, sinyalimizi verdik. Sağa geçtik ve duruyoruz.
Evet. Kırmızı ışık yanınca tekrar devam edeceğiz. İlk işimiz freni bırakmak olacak. Evet, bırak freni. Ufak ufak gaz ver. Hemen gördün mü araçlar sen e, gecikmesen de hemen dıt. Kimse sabretmiyor. O yüzden birazcık daha seri olmayı, sola sinyalimizi verelim.